Kahraman abimiz var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, selamlar.
Size kahraman abi diyebilir miyiz gerçekten?
Tabii tabii değil yani genelde zaten artık elli yaşını geçtikten sonra biz artık kahraman abi, kahraman hocam öyle tabirlerde bulunuyorlar. Diyebiliriz, serbest. <laughs>
Hocam saygıyla önünüzde eğiliyoruz. Gerçekten e, inanılmaz bir duayensiniz. E, öncelikle şeref verdiniz. Ödül törenimize hoş geldiniz. Nasıl buldunuz bugünü?
Valla ben daha önce de işte bir kere daha beşincisine zannediyorum ya dörde ya beşe belki ikisine birden geldim. Hatta bir tanesinde de tiyatro oyunuyla birlikte ödül almıştı. Ee, ben mood ödüllerini her zaman destekleyenlerden biriyim. En başta sanatçı olarak. Ee, bugün de güzel bir gün yaşıyoruz her şeye rağmen. İnşallah gayet güzel başlayıp gayet güzel ödüllerimiz verilecek. İşte bu ödül töreninde hatta ben jüri üyesi oldum. Ee, bugünkü işte
Duayenliğinizi orada konuşturdunuz yani.
<laughs> artık yaşlanınca eskiden ödül
Estağfurullah lütfen yaş alınca diyelim. Yaşlanıncayı kabul etmiyorum.
değil mi? Ödül alıyorduk eskiden, şimdi ödül vermeye başladık artık.
Maşallah.
O da güzel bir duygu. İnşallah herkes keyif alır bugünden.
Kesinlikle. Peki bulmuşken soralım. Yeni projeler var mı? Pandemiye rağmen nasıl gidiyor hayat?
Var, e, bu sezon zaten Kuruluş Osman vardı benim sezon başından beri. Bayağı bir sakallı makallı bir sezon geçirdim. Şimdi o yeni bitti işte bir buçuk sene, bir buçuk ay oldu. Ee, ben ayrıldım yani. Ee, var şu anda bir tane bir Özbeklerle ortak yapım bir şey yapıyoruz. Özbekistan'da yayınlanacak ama onun akabinde de bir ay sonra kadar da sürpriz bir, bir komediyle ulusal bir kanalda şey sezona gireceğiz yine.
Hadi bakalım inşallah başarılarınız daim olsun efendim.
Çok mersi.